Herkese yeni bir vlogdan, yeni bir videodan merhaba diyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Burası İlkay Cansever'in kendi günlük vloglarını, seyahatlerini, gezilerini, stat videolarını paylaştığı bir YouTube kanalı. Buraya ilk defa izliyorsanız da lütfen videonun sonuna kadar izleyin ve video bittiği zaman da kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Eski abonelerime de ne diyorum? Onlara da videoyu izlemeden önce zaten az çok içeriği biliyorsunuz. Çünkü ben özellikle Instagram'dan beni takip edenler videoyu atmadan 2-3 gün önce neler yaptığımı az çok Instagram'dan biliyorsunuz. O yüzden az çok bilgisi olanlar hemen videonun altına video başlarken indiler ve yorumlarını yaptılar. Ve videoyu izlemeden önce lütfen hemen bir inip aşağıdan beğenirseniz de bana çok büyük bir katkısı olur. O yüzden lütfen unutmadan aşağıdan videoyu beğenelim. Daha sonra izlemeye devam edelim diyorum. Ben de ondan sonra böyle videoyu attıktan sonra bir 5-10 dakika bekleyip hemen gidip aşağıda yorumları okuyorum attığım anlarda. Hemen gelen videoların altındaki yorumlara da cevap veriyorum. Orada konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Çok çok mutlu oluyorum. Şimdi ne yaptım ben? Bir önceki vlogumu bugün yayınladım. Bugün günlerden cumartesi, aşırı yoğun bir gündü. Son 3-4 günüm nasıl geçti bilmiyorum. Gerçekten böyle zaman o kadar çok hızlı geçti ki. İşle doluydu. Daha sonra kendi kişisel randevularım vardı. Onlarla ilgili böyle zaman hızlı hızlı geçti. Hatta yani telefonum susmadı bile. Böyle bazen annemlere ya da böyle çevremdeki birkaç kişiye gün içerisinde telefonla konuştuğum böyle aramaları gösteriyorum. Sabah ortalama 9'da başlıyor böyle telefon trafiğim. Akşam 7.30-8'lere kadar telefonum susmuyor diyebilirim ama şükürler olsun maşallah. Çünkü benim işim telefonla ve iletişimle olan bir iş olduğu için ne kadar telefonum çalıyorsa o kadar güzel geçiyor diyebilirim. Ama bir yandan da yorucu oluyor çünkü her kesimden, her böyle farklı insanla iletişim kurduğunuzda bir de hep konular farklı farklı konular olunca böyle bir kafa gerçekten aşırı doluyor. O yüzden bu cumartesi akşamı bana çok güzel gelecek ve de evde de tekim. Hem Galatasaray'ın maçı var. Bugün babam bahçede, annem şehir dışına gitti, bir düğünümüz var. Simay şu an proje hazırlıyor, onun hazırlığında. Evde bugün tekim. Bu akşam böyle güzel güzel kafamı dinleyeceğim. Bütün haftanın yorgunluğunu bu akşam atacağım inşallah. Sizinle birlikte de şimdi markete gitmiştim. Marketten aldıklarımı göstereyim. Poşeti birlikte açalım. Daha sonra böyle ben salona bir uzanacağım, oturacağım, televizyon kumandamı alacağım. <laughs> Böyle çok böyle sakin sakin bir zaman geçirmek istiyorum. Zaten şu an saat 5'e geliyor. Artık bu saatten sonra cumartesi günü telefonumu çalacağını da çok düşünmüyorum. Dinleneceğim. Çok mutluyum. <laughs> Çenem düştü gerçekten, sabahtan beri o kadar çok böyle konuşma, görüşme halindeyim ki.
Yani kendimi bazen tutamıyorum. Çok konuşuyorum. Artık size patladım. Evde de kimse olmayınca hadi bakalım. <laughs> Sizden çıkartacağım acısını. Şimdi şöyle koyalım ve birlikte market alışverişimi açalım. Şunu göstereyim size. Diyetisyenimin bu hafta bana verdiği şey incirdi. Böyle zeytinyağı üstüne döktüm. Daha çok fazlaydı ama bayağı bir tükettim, yedim. Böyle incirleri küçük küçük doğradım. Üzerine zeytinyağı döktüm, karıştırdım. Bu şekilde bekliyor. Her sabah böyle 2 kaşık incirden yiyorum böyle zeytinyağlı. Aç karnına sabah yediğim ilk öğünüm bu oluyor. Daha sonra böyle ılık su falan içip bir 20 dakika sonra da kahvaltımı yapıyorum. Ama bayağı iyi geldi diyebilirim bana. Bir haftada böyle midemi rahatlattı bu. Siz de evde bence deneyebilirsiniz. Çok da güzeldi incirin tadı. Bunu şimdi şöyle köşeye koyacağım. Çünkü unutmayayım diye de başka yere koymak istemiyorum. Hep böyle gözümün önünde dursun dedim. Şöyle de güzel geçen bir aktardan domates kurusu aldım. Ben bunu da çok seviyorum. Domates kurusunu böyle zeytinyağlayıp, baharatlayıp yiyorum. Çok çok lezzetli bir şey. Böyle makarnalara, yemeklere falan da koyuluyor. Ben bayağı seviyorum domates kurusunu. Hatta domatesin kendisinden çok kurusunu seviyorum diyebilirim. Şöyle ayıralım. Şimdi poşetimizi açalım. Şu poşeti göstermeden annemin orkideleri nasıl açmış size göstereyim. Çok güzel. Burası sabah öğlene kadar çok güzel güneş alıyor. O yüzden begonvillere baksanıza, normalde bu mevsimde çok fazla böyle begonviller açmaz Ankara'da. Çünkü hava çok soğuk. Hatta şuradaki bütün yapraklarını döktü ama şuradan tekrar yaprak verip çiçeklendi. Maşallah diyorum çünkü çok güzel duruyor böyle mutfağın köşesinde. İnşallah yazın bu iyice yapraklanırsa begonvili böyle sarkıtmak istiyorum. Balkonun böyle mutfağın balkon kısmını şöyle tamamen dolaşsın istiyorum. Çok güzel oldular. Annemden nasıl baktığıyla ilgili tüyoları isteyelim. Yorumlara yazarsanız versin. Çünkü gerçekten hiç mesela dalı şeyi yoktu bunun, çiçeği yoktu. Ama annem çok güzel bakıyor, böyle hemen çiçekleniyor orkideleri. Maşallah. Şöyle bakalım. Her zaman ne alırız? Tabii ki Türk kahvesi. Tek içtiğim Türk kahvesi bu. Bütün Türk kahvelerini denedim diyebilirim ama içlerinde bana lezzet olarak güzel gelen tek kahve bu. Hatta böyle Eminönü'ne gittiğim zaman da taze çekilmişini kesinlikle alıyorum eve. Şurada Nutella'mız. Geçen gün Simay demişti, böyle aklımda kalmış Nutella. Çok canım çekmişti. Simoş seviyor. Simoş'u aldım. Sonra Bu saç sirkem bitmişti. Hemen marketten bundan aldım. Bunu bittikçe alıyorum. Cidden benim saçıma çok çok iyi geliyor. Hatta uzun zamandır farklı üründe kullanmıyorum. Sadece bu Eyüp Sabri Tuncer'in saç sirkesini, toniğini kullanıyorum. Böyle duştan çıkmadan önce saçımın diplerini şu şeyiyle, aparatıyla böyle döküp böyle bir az saçımda bekletiyorum. Saçımı o arada böyle diplerini ovalıyorum. Daha sonra da yıkıyorum, duruluyorum. Çok çok iyi geliyor. Hem böyle daha saçlarım böyle bir şey duruyor. Daha nasıl anlatayım? Örneğin böyle saçı yaptığınızda, tabii benim şu an saçım artık akşam oldu ve de hani bütün gün böyleydi. Biraz o şeyi indi, hacimli duruşu. Böyle saçın hani böyle yaptığınızda şurası bir hacimli durur ya. Gerçekten saç sirkesi kullanınca saçım böyle hacimli oluyor dipleri. Böyle çok fazla yağlanmıyor. O benim hoşuma gittiği için sürekli bunu kullanıyorum. Ve de bu ürünü kullandığım zaman da saç kremi kullanmama hiç gerek kalmıyor. Çünkü yumuşacık bir saç oluyor. O yüzden kullanın diyorum. Kullananlar varsa da aşağı yorumlara yazsın onlardaki etkisi nasıl. Çünkü bu biraz şey olduğu için her cilt tipine aynı faydayı sağlamaz belki. Benim saçımda çok çok etkili bir üründü. Belki de yani bir 2-3 sene olmuştur. Bu ürün çıktığından beri kullanıyorum. Çok da seviyorum ürünü. Şöyle diyet sürecinde, hatta artık buna diyet demiyorum. Ben sağlıklı beslenmeyi böyle alışkanlık haline getirmeye çalışıyorum. O yüzden böyle ton balığını hep böyle ara öğünlerimde sandviç şeklinde ya da böyle sade bir makarna yapıyorsam üstüne bir ton balığı ekliyorum. O yüzden evde hep bulunduruyorum. Hemen böyle acıktığımda ara öğün yapacağım zaman ton balığı yiyorum. Çok çok güzel. Ve en sevdiğim şeylerden biri avokado. Şimdi böyle iki tane aldım. Tam videoyu çekiyordum. Ne oldu? <laughs> Telefonumun şarjı bitti ve kapandı. Şunları göstereyim. Salatalarıma, kahvaltıma avokadoyu ekleyeceğim. Çok çok seviyorum. Özellikle böyle olgunlaştıktan sonra yarısını koyup peynirle karıştırıp zeytinyağı, azıcık sarımsak o kadar lezzetli oluyor ki yaptığım zaman da bir gün size gösteririm. Şöyle bir kenara koyalım ve en sonda ne almışım? Sarımsak sos. Ya ben tam bir sarımsak insanıyım ya. Gerçekten sarımsak, soğan en sevdiğim şey olabilir. Bayılıyorum. Böyle bir tane sosunu aldım. Tabii çok yararlı şeyler değil bunlar. Yani bu sosların içerisinde katkı maddeleri de var ama böyle ara ara, yani bunu her zaman kullanmıyorum. Haftada bir gün canım çekiyor. Böyle bir şey yapıyorum, sandviç yapıyorum mesela, içine sıkıyorum. Güzel lezzet veriyor. O yüzden alıyorum, evde bulunduruyorum. Market alışverişimiz bu şekildeydi. Şimdi hemen şu kahveyi yerleştireyim. Sonra da hemen Salona gidip güzelce dinleneyim. Bugün benim günüm. Hemen gidip uzanacağım. Çok açım. Tam yemek vakti. Bugün dışarıdaydım bütün gün. O yüzden evde de yemek yapamadım. O yüzden ne yapacağım? Bakalım dışarıda böyle yiyebileceğim güzel bir yemek varsa yemek söylerim. Güzelce yemeğimi yerim. Hadi gidelim. Harika. Evde de böyle düzenlenecek bir şey yok. Şimdi şu yastıkları falan düzeltirim. Hatta biraz camı açacağım. Sabahtan beri evde kimse yok. O yüzden biraz şöyle havalansın. Böyle hava güzel olduğu için şöyle netleştireyim. Bütün gün böyle bir tane ceket aldım. Blazer ceket. O ceketle gezdim ya. Şubat ayında. Şubat ayının ortasına geldik neredeyse. Bütün gün blazer'la gezdim. Artık bu sene sanırım kar yağmayacak. Biz de kar göremeyeceğiz. O yüzden çok çok üzülüyorum ya. Gerçekten ben mevsimleri yaşamayı çok seven bir insanım. Gerçekten böyle kışı kış gibi yaşamak en sevdiğim, böyle hasret duyduğum şeylerden biri. O yüzden karı görmemek, karsız bir sene çok çok üzer beni. İnşallah böyle Şubat'ın ortasından sonra Mart'ta şöyle güzel bir kar görürüz. Önceden ne güzel Aralık'ta, Ocak'ta kar yağardı. Ankara böyle deli gibi kar görürdü. Artık Ankara'da bile kar göremiyoruz yani.
Güneşimizi batırıyoruz. Şimdi içeri geçeyim.
Yeni bir haftadan, yeni bir günden günaydın, merhaba arkadaşlar. Şu an kırmızı ışıkta bekliyorum. <laughs> Neden bu kadar mutluyum, neden bu kadar iyiyim maşallah. Allah'ıma şükürler olsun. Nedenini beni tanıyanlar çok iyi bilir. Bugün günlerden pazartesi diyorum. Neden mutlu olmuş olabilirim mesela? Ne olmuş da mutlu olmuş olabilirim? Ne olmuş olabilir ki böyle mutlu olmuş olabilirim? Yorumlara yazın bakalım kim bilecek. Gerçekten çok merak ettim. Bugün <laughs> maşallah ya Rabbim ya. Ben size bir şarkıyla anlatmış olayım.
Oynatacağım aşk oyununu gireceğim,
Güneşi yakaladım, hemen dışarıda oturdum. Ne yapıyorum? Şöyle güzel bir çay içiyorum. Güzel demli bir çay. Bugün bir tapumuz olacak inşallah hayırlısıyla. Onu gerçekleştirmek için geldik. Çankaya tapunun oraya. Ben de şöyle çayımı içiyorum, biraz dinleniyorum. Bilgisayarda biraz işlerim vardı. Onları hallettim. Bugün belki böyle vaktim kalırsa bugün biraz yoğun günüm. Öğleden sonra da görüşmem var. Daire bakmaya gideceğim. Daha sonra yer gösterimim var. Bayağı yoğun bir gün. İnşallah bu hafta için çok güzel planlarım var. Eğer böyle müsait zaman ayırabilirsem.
Simoş saçını kestirdi. Bakın nasıl olmuş. <laughs> Çok güzel oldu değil mi? Simay'la gratis uğradık şöyle alışveriş için ve indirim varmış. Daha önce zaten söylemiştim kuru şampuan arıyorum diye. Hatta en çok söylenen marka buydu. Şöyle farklı çeşitleri de var. Şöyle 400 liradan düşmüş fiyatı. Ben de şundan alacağım bir tane. Tarak istedi. Şunu alacağız Sima'ya. Bir tane de şöyle organik bir tarak aldık. Şu üsttekilerin fiyatı 102 liraya düşmüş. 171'den. Şu organik olan da ne kadarmış? 99'muş, 59'a düşmüş. Başka bir şey bakacak mıyız?
Şey yollamam lazım.
Şu an o kadar güzel, keyifli bir yerde kahve içtik ki yanımda Beray var.
Kontrat.
Beray'la böyle geldik.
Beni çekme.
Beray'la böyle bugün Ankara'da çok güzel yağmur yağıyordu. Böyle çok güzel bir ortamda geldik, kahve içtik, sohbet ettik. Çok güzel geçti. Karşımızı göstereyim şöyle manzara. Güzel, biraz önce yağmur sesi de vardı. Böyle çatıdan çok güzel yağmur sesi geliyordu. Güzelce oturduk, sohbet. Birazdan da ofise geçeceğim tekrar. Bugün akşam hatta yemeğe de davetliyim. Belki vloguma bakarım. Çok uzun olmadıysa video. Biraz oradan da video çekerim. Birazdan evden çıkacağım. Şu Ave'nin güneş kremim bitti. Bundan bir tane yenisini almam lazım. Onun için fotoğrafını çekiyorum şimdi. Hatta şöyle videoda göstereyim. Bugün eczaneden bunu almam lazım. Kullandığım en iyi güneş kremim buydu gerçekten. O yüzden bunu bir güneş kremi ihtiyacı olan varsa kesinlikle incelesin. Ben biraz önce kargolarım geldi. Gelir gelmez size şu iki paketi açacağım. Bir tane pantolon aldım. İki tane de böyle üst body almıştım. Onları hemen sizinle de paylaşayım. Daha sonra evden çıkacağım çünkü. Şöyle açalım. Şöyle 3 parça şey aldım aslında ama bir tanesini hemen çıkarır çıkarmaz giydim üstüme. Şöyle Zara'nın böyle geniş beli olan, yani şu şekilde böyle lastikli bir pantolonu var. Bu pantolonu biraz böyle İspanyol paça gibi uzun. Çok beğendim rengini. Siyah rengi de vardı, grisi de vardı. Ben gri renk tercih ettim. Böyle bir pantolon arayışınız varsa yorumlarda yazarsanız ben direkt kodunu söylerim size. Daha sonra şu body'den daha önce beyazını almıştım. Şimdi siyahını ve grisini aldım. Hatta şu pantolonla böyle kombinlerim dedim. Biraz ton olarak açık bir gri. Onun da etiketini şöyle göstereyim. Buradan da bakabilirsiniz. Pantolon denerken etiketini çıkarttım. O yüzden göstermedim. Siz eğer beğendiyseniz ben direkt gösteririm. Bunun bir sürü rengi var. Ben de siyahı, beyazı ve böyle grisi var. Böyle kolundan bakıp renklerine de bakabilirsiniz. Bayağı yumuşacık, çok güzel crop body'ler. Alışverişim bunlardı. Trendyol'dan bir şort etek almıştım. O da gelmiş. Hemen onu da açayım. Şöyle birlikte bakalım. Şöyle ön tarafında böyle bir detayı var. Eteğin arka tarafından da şort etek bu. Şimdi bir deneyip bakacağım nasıl olduğuna. Şöyle şort kısmını da göstereyim.
Hemen bakacağım, deneyeceğim. Yağmurlu bir çarşamba sabahı. Nasıl yağmur yağıyor. Bugün ofiste nöbet günüm, çarşamba günü. Aslında her zaman ben çarşamba günü bir video yayınlıyordum. Ama bu hafta gerçekten böyle aşırı yoğun, dolu dolu geçen bir hafta olduğu için yetiştiremedim. Kusura bakmayın. Şimdi bir ofisimizin yanında çok güzel bir yer var. Free Shop. Daha önce zaten çok kez göstermiştim. Birkaç böyle ihtiyacım olan şey var. Şimdi birlikte gezelim. Evet, şimdi geldim Free Shop'a. Birlikte önce bu sepetlerin olduğu yerden bir bakacağım. Şöyle güzel, farklı gelen bir sepet var mı diye bakıyorum. Şu parçalara bayılıyorum. Böyle hiç modası geçmiyor. Çok güzel bence. Ne kadarmış? 399-310 lira arasında. Bir sürü sunumluk var burada. Kendi alışverişimi yaparken size de şöyle küçük bir tur yaptırdım. Hemen şöyle montumu yan tarafa atayım. 2 gündür Ankara aşırı soğuk. Böyle yağmurlu bir hava var Ankara'da. Ben de şimdi ofise doğru geçeceğim. Böyle birkaç tane ihtiyacım vardı. Onları aldım. Bugün yine dolu. Akşam saat 8'de bile yer gösterimim var. Ofise geçtiğim zaman böyle vakit bulabilirsem bir saat de olsa hemen bu videoyu düzenleyip inşallah Perşembe gününe yetiştirmeye çalışacağım. Hafta sonu yolculuğumuz var. Bir yere gidiyorum. Size benim de ilk defa göreceğim bir şehir olacak. Bir şehir vlogu çekeceğim. Oraya gideceğiz. Ondan sonra tatil planımı yaptım. Yaz tatili planımı tamamen yaptım. Bir sonraki vlogumda inşallah bundan da bahsedebilirim size. Belki gideceğim yere gitmeden bir vlog, küçük bir vlog çekerim. Böyle 10-15 dakika, 10 dakika bile olsa yaz tatilimden bahsetmek istiyorum. O zaman şimdi burada veda edelim. Siz ne yapıyorsunuz? Aşağı inip beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Birlikte 3000 abone yapalım kanalımı.
Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah gününüz, haftanız, hafta sonuna yaklaşıyoruz. Hafta sonunuz çok çok güzel geçsin. Size güzel enerjiler gönderiyorum. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.